Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili koçlar diyelim mi? Haftaya güzel bir şekilde başlayalım. İlginç bir haftadan geçtik çünkü bir kova dolunayı geçirdik sevgili arkadaşlar. Dolunaydan sonra hayatımızda neler oldu, neler değişti, başlangıçlar ve bitişler arasındaki o diyotları, o ara konularını kendi içimizde yavaş yavaş böyle tekelimizden geçirdik. Birçok değişimlere gebe artık günlerimiz, bir şeyleri aşmak zorundayız. Bitiş ve başlangıçlar noktası içinde bazı konuları yeniden irdelememiz gerektiği konusunda da evrenin bize bir sürü mesajları var. Evet, bu mesajları ne kadar alabiliyoruz? Hayatımıza nasıl uyguluyoruz? Bütün bunlar bizim inisiyatifimizin dışında gerçekleşecek sevgili koçlar. Özellikle yükselen burç ise kendi burcu olan veya tüm 12 burçlar için özel bir şekilde çünkü bir dolunay geçirdik. 2023 senesinde Kova burcunda hiç dolunay olmayacağı için bu dolunayın bizim için çok büyük bir önemi var arkadaşlar. Evet, lütfen dolunaydan sonra hayatınızda neler değişti, değişmeye devam ediyor. Çünkü 15 gün içinde etkilerini göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, hatta 21 gün içinde etkilerini göreceğiz. Bakalım sizler neler yaşayacaksınız. İnşallah hep birlikte konuşacağız sizlerle. Yükselen burç, Ay burcu ve kendi koç olanlar için de ilginç bir hafta. Dolunay onların yenilikler ve yeni fikirlerle ilgili konularını kapsıyordu. Yeni arkadaşlıklar, yeni gruplaşmalar, bazı insanlarla ilgili görüşleri ve konuları şekil değiştirdi. Kendi görüşlerle, kendi fikirleriyle ilgili yanılgılarını gördüler. Bazı insanları çok fazla abarttığını ya da bazı insanlarla konuştuğu konuların aslında işe yaramadığını ve bir sürü şeyin hedeflerinin dışında ve yapmak istedikleri konunun dışında kaldığını da gördüler ve görmeye de devam ediyorlar. Biliyorsunuz sevgili koçlar, sizin yönetici gezegeniniz Mars hafta sonu pazardan itibaren artık para evinizden çıkıyor, Boğa'dan İkizler Burcu'ndaki yolculuğuna devam ediyor. Ama hafta boyunca Güneş'le birlikte Venüs Aslan Burcu'nda sizin aşk ve sosyal evinizdeki etkinliği ve o evdeki değişimleri size sunmaya tabii ki devam edecek. Sosyalleşme, kendi alanınızda güçlü insanlarla tanışma, tanıştığınız insanlarla yapacağınız konuları hayata nasıl geçireceğiniz konusunda da planlar yapma ve hatta hatta sevgili arkadaşlar sosyal ilişkilerinizi yeni baştan irdeleme. Çünkü Dolunay'ın o size verdiği ışıkla, yeni bir aydınlanmayla çevresel koşullarınızın sınırlarını yeniden belirleyeceksiniz ve haklı nedenlerinizin de olduğunu siz de göreceksiniz. Evet, böyle devam ederken Merkür çalışma evinizde, 6. evinizde, sağlık evinizde, sağlığınızla ilgili konular, ufak tefek rahatsızlıklar da söz konusu koçlara. Özellikle bağırsak sistemleri ve sindirim sistemlerine bu hafta çok dikkat edin. Güzel konuşacağınız, iyi diyaloglar içinde olacağınız kişilerle de görüşmeleriniz devam ediyor. 7. evinizin yöneticisi Venüs, aynı zamanda terazinin ve boğanın yöneticisi, hem finans evinizi yönetiyor hem ilişkiler evinizi yönetiyor. Bu Venüs'ün Aslan Burcu'nda toplanmasıyla birlikte size yardım edecek, sizinle görüşecek, hatta aşk konusunda size istediğiniz enerjiyi ve ışığı verecek insanların üst düzey ve daha böyle iradeli, yüksek güçte, yüksek iradeli insanlar olmasına dikkat edeceksiniz ve bulunduğunuz alanlarda zaten o kişilerle karşılaşacaksınız. Gücünüzün farkındasınız. Kendinizi sınavdan geçiriyorsunuz. Geçirdiğiniz sınavlardan yüzünüzün akıyla geçeceksiniz. Bütün bunlar sizlere iyi şeyler verirken kariyer evinizdeki Plüton'un retro olması hala size iş ilişkilerinde bir takım konuları gündeme getirecek. Hani kaçırdığınız fırsatlar vardır ya, bu dolunay size bu fırsatları tekrar sunarken yaptığınız o gerilemeli sıra dışı konuları tekrar kafanızda aydınlandırabilir, şekillendirebilirsiniz sevgili koçlar. Fakat pazar gününe kadar çalışma alanınız, iş alanınız, finans alanınız, parayla ilgili konular tekrar tekrar karşınıza çıkarak sizin biraz kafanızı baskı altında tutabilir. Çok çalışıp çok çabuk sonuç almak istiyorsunuz ve finans konularınıza daha sıkı bir şekilde sarılmak istiyorsunuz. Pazardan sonra pazar günü Mars İkizler Burcu'na geçerken sizin iletişim evinize yepyeni bir haftaya hazırlayacak sizi. Özellikle 21 Ağustos'tan sonra ilginç bir hafta sizi bekliyor. Evet sevgili koçlar, çalışın, paranızı kazanın, ilişkilerinize dikkat edin, radikal kişilerle görüşün, çalışma hayatınızı denetleyin ama hiçbir şekilde hiç kimsenin her söylediğine inanmayın. Siz içinizden geldiğiniz gibi hareket edin diyoruz ve sevgili koçlar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar.